Devam. Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün yepyeni bir video ile karşınızdayım. Evet. Ne. Böyle dümdüz gitme. Hadi. Bas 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 bas. 52 mi? Basmıyor ki. Ya arkadaşlar tuş basmadı. Benim sıkıntım yok. Baraja girelim hacım. Kaç? 6 7 5 6 yok mu? Arkadaşlar bunu alırsak bir kalıyor. O yüzden ben daha çok biriktirip şunu alacağım. Bakın bu 15 15'ti de 15'ti. Sokak yolları. Uf, şu daha iyi lan. 20. Ama 20'yi boş ver. 5'i al. Nasıl satın al? Evet. Alın de kırmızı yapma. Boya. Şunu şöyle yap. Şunu şöyle yap. Şunu şöyle yap. Mavi olsun. Pil tasarrufunu açma. Asla. Asla. Pil tasarrufunu kapa. Hala açık mı? Ha. Hı. Bununla bir oynayalım. Bu Doblo. Hadi bakalım. O iyiymiş. İyi görünüyor. Baya arkadaşlar büyük araba olduğu için birazcık çarparım. Hatta çok çarparım. Kontrol etmesi biraz değişik ya. Aslında aynı sistem. Arkadaşlar bunun dönüşleri çok iyi. Minecraft. Arkadaşlar Minecraft videosunun gelmesini istiyorsanız abone olun. Hatta biraz zamanından çekeceğim. Yine olarak tekrar. Arkadaşlar şimdi bunun dönmeleri, şimdi çarpması nasıl? İyi. O zaman 15 25 aldım. Arkadaşlar neyse videomuz bu kadardı. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. İlk sesimi duymuyorsunuz zaten. Hadi bay bay.